Selamlar. Bugün Moğol İmparatoru Atilla'nın namus anlayışından bahsetmek istiyorum. Ben tek başına namusnedir demedim tabii. O çok çıplak ve yalın bir laf oluyor, sevimsiz bir laf oluyor. Ama böyle diyalektik bir örneklemeyle gelirsem daha iyi anlaşılır kanaatiyle Atilla'nın ya da bizdeki adıyla Timuçin'in e, namus anlayışı bizde olsa hem erkek açısından ne düşünülür hem kadın açısından ne düşünürüz acaba? Daha sonraki günümüzdeki namus, namus anlayışına geleceğim buradan. Atilla gençlik yıllarında ilk evlendiği zamanlar karısını Çinliler tarafından karısı Çinliler tarafından kaçırılır. Karısını alırlar elinden. Bir müddet sonra, bir sene sonra karısı hamile olarak geri döner. Atilla hiç yadırgamaz bu olayı. Karısını alır tekrar bağrına basar. Doğan çocuğu da kendi çocuklarından ayırt etmez. Sever. Çok sever hem de. Daha sonra Atilla'nın da bunun üstüne Moğolistan'dan bu tarafa doğru yirmi milyona yakın torunu olduğu varsayılır. <laughs> Yani yirmi milyon torun biz e, Avrupa'daki birkaç tane ülkenin nüfusuna bedel biz yüzden fazlasını sayamıyoruzken torunlarımızın, ben demiyorum <laughs> ama benim e, iki torunum var, Allah bağışlasın. Onların adını da kendi adımdan önce bilirim. Biz başka torun olanlar için diyorum. Yüzden fazlasının adını sayar, sayamazken Atilla derhal bilmiyordur ya da bu bir efsane doğu. Ama gerçek olan Atilla'nın karısının kaçırıldığı ve hamile olarak tekrar geri geldiğidir. Buradaki o olay, tekrar ediyorum, bizde bugün herhangi bir erkeğin başına gelse ne düşünür? Herhangi bir kadının da başına gelse ne düşünür acaba? Bunu kendi kendinize bir sorgulayın bakalım. Tahammül etmek hem kadın açısından hem erkek açısından zor mudur? Erkek açısından şöyle düşünmüş Atilla. Benim karım zorla e, kaçırıldı. Kendi isteyerek gitmedi. Dolayısıyla zorla orada bir seneye yakın esir hayatı yaşatıldı ve bu sırada tecavüz edilmiş de olabilir. Bunda karımın e, iradesi dışında olmuştur. Yani tek taraflı bir e, tecavüz eylemidir. Dolayısıyla karımın bir suçu yok. E, ben onu kabul ediyorum. Karnında getirdiği çocuğu da e, karım seviyorsa ben de seviyorum demiş. Meseleye Atilla açısından bakarsanız böyle. E, karısı da aynı gözle bakarak ben Atilla'yı seviyorum. Dolayısıyla ben buraya kendi iradem dışında zorla getirildim. Ve e, burada kaldığım süre zarfında da tecavüze uğradım ve hamile kaldım. Ben geri kalanını, hayatımın geri kalanını bu ızdırap içinde yaşamak istemiyorum. Ben geri sevdiğim insana dönmek istiyorum demiş. Atilla da kabul etmiş. Bu hikayenin iç yüzü de dış yüzü de böyle. Eski dönemlerde diyeyim. Yani e, Atilla'dan önceki dönemlerde de egemen toplumlarda, nasıl egemen? E, kadınların egemen olduğu toplumlar vardır. Bu e, İskitler ya da bizdeki Masagetlerden başlar. E, Sakalar falan da diyoruz onlara. Bu tarafa doğru gelir. Mesela o dönemlerde Hattiler e, ve Hititler döneminde de kadın kutsaldır. Bu sadece bizde değil. Dünyanın, dünya yok gerçi, Amerika yok da. Dünyanın bilinen kıtalarında, yani Asya, Afrika ve Avrupa'da da kadın kutsaldır. Onun için tanrı, tanrıçalar bile e, kadındır. Kibele mesela böyle salkım saçak, üzüm saçağı gibi memeleri var. Doğurgandır ve besleyicidir. Doğaya benzetilir. Doğa tanrıdır onlar. Diğer tanrılar da böyledir. Yani e, Mısır'daki e, Elemeter yok. Ne, ele, Elemeter mi ne şeydeki Romanya'daki, Roma'daki e, Artemis, bunlar hep şeydeki uzak Asya'daki Umayana'da kadın tanrılardır ve bunlar kutsaldır. Daha sonra peygamberli dinlerden sonra kadınlar egemenliğini kaybediyorlar. Buradaki püf nokta peygamberli dinlere geçtikten sonra kadınlar egemenliğini kaybediyor, kaybediyorlar ve bu Hazreti Davud'la başlıyor. Daha sonra da silsile, silsile olarak devam edip geliyor. Mesela Hazreti Davud, ben zaman zaman söylerim, çok eşlidir ve e, acımasız bir kraldır. Daha sonraki oğlu Süleyman da öyledir. Daha sonraki Musa, o da öyledir.
Ee, şeye gelince İsa'ya, e, her ne kadar onların inancında da biz de öyle kabul etsek bile ortada tuhaf bir şey var. Ben o konuya çok girmek istemiyorum ama insanların biyolojik yapılarına uygun olmayan bir anlayış var. Fakat yine de Meryem Ana kutsaldır mesela orada. Ona ilişilmez ama daha sonraki kadınlar e, şey İsa içinde pek şey sayılmaz. Orada da ince bir detay var. Kutsal sayılmaz. Sadece anası kutsal sayılır. Bizde daha sonra Hazreti Muhammed döneminde de e, kadınlar artık iyice esir olarak alınıp satılmış. Hep kadın köleden, cariyeden, işte çok eşlilikte kadınlara nasıl davranılacağından bahseder. O kadınlara nasıl davranılacağının altında aslında kadınlar birinci sınıf olarak değil de köle ticaretinde alt seviyedeki kadınlara nasıl muamele edileceği, onların haklarının nasıl verileceği, alım satımlarının <laughs> nasıl olacağı düzenlenir. Günümüzde kadın. Bugün kadınların ya da genel olarak toplumun namus anlayışı ne durumdadır? Hepimiz üç aşağı beş yukarı biliriz. Biliriz de ağzımıza gelip tahlil eder miyiz bunu? Kafamızdan düşünür müyüz? Yoksa uzaktan bazı şeylere imrenerek, bazı şeylere de nefret ederek bakar mıyız? Mesela adamın aklına ilk soru şu geliyor. Günümüzde namus e, parayla alınıp satılan bir şey midir? Yani zenginin namusu, şöhretlinin namusu ya da fukaranın namusu ya da züğürtün namusu fark ediyor mu? Esas düğüm de biraz burada çözülüyor, çözümleniyor, şey, bağ, düğümleniyor galiba. Çözülmesi gereken karışık düğüm de burada. Bugün şöhretlerden herhangi birisi üç, beş, sekiz, on evlilik yaparken hiç kimse ona ya işte bırakın şu orospu yaftasını yapıştıramazken sıradan bir mahalledeki kadın ikinci evliliğinde bile bu yaftayı yiyebiliyor. Ya da boşanıp gelmiş bir kadını mahalleli de, ailesi de, çevresi de çok iyi gözle bakmayabiliyor. Mesela bir kadının, dul bir kadının gece saat e, işte uygunsuz bir zamanda zili çalsa kesinlikle yaftalanır. Gelen kim olursa olsun. Ama işte biraz önce söyledim ya, şöhretli birisinin, e, zengin birisinin gece saat ikide, üçte herhangi bir taksiden indirilse, kolunda bir erkekle evine de girse bir şey denmez, yaftalanmaz. Onun için Namusumuz ya da namus anlayışımız birazcık şöhretle falan mı bağlantılı? Namus anlayışımızda algı var mı? Ya da namus anlayışımız bizim e, apış arasıyla mı alakalı, beyinle mi alakalı? Atilla'yı burada örnek alabilir miyiz? Yoksa yoksa kimi örnek alacağız? Yoksa Kur'an'da geçen Hazreti Ayşe e, kervanın arkasında kalmış. Aman ona iftira etmeyin, iki şahit getirin. Yoksa onun namusu benden sorulur diyen Hazreti Muhammed'in namus anlayışını mı örnek alacağız? Ne diyor? Ayette Hazreti Ayşe diyor e, şeyden kervandan geride kalmış ama ona diyor iftira edenler diyor ilk baştan diyor kendilerine baksınlar, utansınlar. O diyor e, herhangi bir şeyden diyor e, münezzehtir, korunmuştur. Namusunda bir şey yoktur diyor. E peki her iftiraya uğrayan kadın için bu şeyi kullanabilir miyiz? Ölçüyü, yani iki şahit getirin, üç şahit getirin diyebilir miyiz? Dedikodu alıp başını giderse diyemiyoruz. Bugün insanların genel olarak erkek olsun, kadın olsun namus anlayışı Aziz Nesin'in Namus Gazı kitabındakine benziyor biraz. Aziz Nesin Namus Gazı kitabında kaç şişe namusun var senin diyor. Sana ona göre namus puanı vereceğiz. Parası olan işte diyor ki benim yüz şişe namus gazım var. Bin şişe namus gazım var. Alkış alıyor. Her ne kadar namussuz olursa olsun bunun diyorlar bin şişe namus gazı varmış ha. Bölgenin en namuslu insanıdır. Öbürü ne soruyorlar? Kaç şişe namus gazın var? Vallahi diyor biz karnımızı doyurmaktan aciz. Ben diyor hiç namus gazı alamadım deyince hadi lan diyorlar namussuz herif. Bir şişe bari namus gazı almalıydım. <laughs> Bunun diyorlar namus gazı yokmuş. En namussuz bu işte diyorlar. Bizdeki biraz tepeden tırnağa bugün namus anlayışımız şöhrete, paraya bağlı. Şöhret, para, sıfat. Bunlar varsa namusun var. Bunların yoksa namusun biraz şüpheli. Hani e, bunun için tek tek şey saymaya gerek yok. Sıfat saymaya gerek yok. Bu olayın görünen yüzü. Filmlerde falan oluyor. Son zamanlarda bir şey var ya, e, Kızılcık Şerbeti dizisi var. Orada nereden başladı, nereye gitti? İşte geline bakıyorsun kimle? Öbür adam öbüründen boşanıyor. Bundan birisi evleniyor. Bundan evlenen kız daha önce abisiyle yatıyor. Onu saklıyor. Bundan evleniyor. Babası gidip başkasıyla şey diyor. Yani ailede Allah muhafaza E, kimin eli kimin cebinde belli değil. Eskiden biz Dallas Dallas dizisini seyrederken orada Pamela vardı, Sue Ellen vardı, bir de Lucy vardı. Lucy genç, fırfır kız. Onun aşkları zaten hoş görülüyor bekar olduğu için. Sue Ellen e, biraz e, Rudy, Rudy'ydi galiba <laughs> kocasının adı. Yok. Sue Ellen şeyin karısı. Ciğer'in karısı. Onu aldatıyor. Birisiyle kırıştırıyor falan filan. En namuslusu da e, Bobby ile karısı Pamela. Pamela Anderson. Onlar en namuslu görünüyor. Onlara bile biz o zaman ailede bir kişi fırfırlık yapıyor diye ya bu ne biçim diyorduk. Yani tuhaf karşıladığımız bir aile yapısına, sosyal siz gördüğümüz, ayıpladığımız bir şeyine, bir şeye Dallas'ı geçti diyorduk. Şimdi bizim diziler Dallas'ı ona katladılar. Biz hiçbir tepki vermiyoruz. Esas püf noktası da burada değil mi? Yani sanki bu tür olayları kanıksadık da bize çok yabancı değilmiş gibi geliyor. Öbür taraftan gündüz kuşağındaki o şeylere bakıyorsunuz siz programlara, gündüz programlarına. Anlatılanlar o kadar iğrenç ki bir köyden bu kadar nasıl olabilir diyorsunuz. Ya bir kadın var, yatmadığı kimse kalmamış. Birisi var, bir çocuğa tecavüz etmiş köyün yarısı. Öbür tarafında başka birisi var. Geçen sene çok iğrenç bir olay daha vardı. Bir adam gelinine tecavüz ediyor. Ondan torunu oluyor. Torununu öpmeye kalkıyor. Onu öldürüyor. Bunu... Biz nereye gidiyoruz? Bu televizyonlar mı bozdu bizi? Gerçekten bizim yoksa ahlak anlayışımızda tuhaflık mı var? Yani bunları ben konuşunca şimdi bazısı diyecekler ki ya konuşacak konu mu bulamadık? Gel dizilere. Oradaki eğer dizinin içeriğini olumlu karşılayabiliyorsan bu konuşmayı da olumlu karşı, mantıklı bulman lazım. Eskiden Oğuz Türklerinde e, kadınlar e, erkeklerden önce korunurmuş. Bir kadına iftira eden ya da e, gece ya da gündüz kapısında ya da penceresinde e, bir cinsi şeye tayavaz, te, ne derler ona, tasallut eden ya da meyleden birisi yakalandığında, kadına bir sarkıntılık ettiğinde falan adam iki, bir ağaca asılırmış, ağacın dallarına iki ayağından dallar ters yönlere çekilerek, yani bizde bir laf var ya, çeneden ayırırım diye, adam bacaklarından çenede ayrılarak öldürülürmüş. Bir daha yapmasın diye.
İbn Fadlan, Fadlan evet, bu şeydeki Hazar'ın o taraflardaki Oğuz boylarına geziye çıkmış. Boylardan birisine varıyor. Kadın gayet rahat kocasının yanında. Biraz şeysini, elbisesinin altından poposunu kaşımaya başlıyor. İbn Fadlan'ın bu çok tuhafına gidiyor. dokuz yüz elliler falan, yani İslamiyet'ten üç yüz sene sonra bunun e, tabi ahlak anlayışı öyle değil. Oğuzların da İslamiyet'ten haberler yok. Ahlak anlayışları çok dürüst ama e, onlara göre e, ahlaksızlık sayılmıyor o hareket. Sonra kocasının gözüne bakıyor. Diyor ki bizde diyor hoş karşılanmaz. Kocası gayet e, şey içerisinde kendinden emin ve tebessüm ederek bu bizdedir, normaldir diyor. Yani benim karım benim yanımda e, e, poposunu kaşımıştır diyor. Yani bu sizi ciddiye aldığından ya da sizi önemsediğinden değildir diyor. Ben olmadan size gülseydi, sırıtsaydı daha mı iyiydi diyor. Yani benim yanımda yapmıştır. Bu bizde diyor namussuzluk sayılmaz. Dolayısıyla daha sonra şimdiki dizilerle o günün namus anlayışını ya da paralı, şöhretli, sıfatlı insanlarla işte mahalledeki herhangi bir köydeki herhangi bir kadının namus anlayışını, erkeğin namus anlayışını karşılaştırdığımızda namus sanki göreceli bir kavrammış gibi geliyor. Yani yere, zamana ve kişiye göre değişiyor. Biz burada belirli şeyleri işte yan baktın seni öldürürüm, ya toprağınsın ya benimsin derken e, Bangladeş'te e, bu tür yollarla evine bakan kadınlar var. Bize göre tuhaf tabii. Ama onlar da bu bir geçim kaynağı. Turizm geliri var diyorlar. Hiç de namusluluk sayılmıyormuş. E, Tayvan yine öyle. Bu tür, yani ailenin üç dört çocuğu varsa bir tanesini bu tür şeyde yetiştiriyorlarmış. Ne diyorlar ona? Turizm fahişesi diyelim. Başka ne, ne diyeceğiz? Turizm fahişesi yetiştiriyorlarmış. Hatta bunu o kadar ileri boyutlara götürmüşler ki erkek ya da kız fark etmiyor. Onlar da Müslüman. Ha onu da söyleyeyim. Onlar da Müslüman. Namus anlayışları insanlarda hem tarihsel olarak değişiyor hem yatay olarak aynı dönemde aynı zaman diliminde değişebiliyor. O halde namus kime göre ve neye göre değişiyor? Bugün Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde bazı yapılan işler Hani biraz daha açık konuşayım. Pezevenklik bazı bölgeler için gayet hoş ve para kazanılan bir meslekken bazı taraflarda adamı öldürürler ve hakaret içeren bir kelimedir. Öyle değil mi? Yani biri birisine dese ki pezevenk, e, o der ki ya sen nasıl oluyor da bana pezevenk diyorsun. Gücü yeterse e, e, Allah yarattı demez. Gücü yetmezse de bir daha da konuşmaz belki, yani dövmüyorsa da. E, başkasına da pezevenk desen cebinden bir tomar parayı çıkartıyor. Yaz şuraya diyor, yazıyorsun. Parayla üstünü kapatıyor. Ne görüyorsun diyor. Para. Pezevenk nerede? Affedersin ya. Sen para, parayı mı mesele diyor. Çıkanlar da var işin içinde. Dolayısıyla tekrar başa dönüyorum. Namus meselesi biraz anlaşılması zor. Gerçekten ilk konuşmada insanı geriyor fakat derinlemesine düşündüğümde çok göreceli bir kavram. Yani bu ben bir de şey etmiyorum yani. Mesela neyse o Adem'e kadar gitmeyeyim. İnsanlardaki namus anlayışı ilk günden bu tarafa çok şekillenmiştir, değişmiştir. Gelecekte de çok şekillenecek, değişecektir. Bugün bile Almanya'daki bir kızının, Amerika'daki bir kızın, doğudaki bir kızının, İzmir'deki bir kızın namus anlayışları arasında fark olduğu gibi ailelerin o çocuklara bakış açıları açısından da fark var. Birincisi git e, kaldığın yerde kal, ya cesedin gelsin e, ya da orada kal derken Atilla gibi birisi karnında çocuğuyla <laughs> giden karısını kabul edebiliyor. Ben Atilla'yı buradan e, alkışlıyorum ama o yürek bende yok. Bir de açık söylüyorum. O yürek bende yok. Helal olsun. Hadi bak. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.